Haber bülteni ile karşınızdayız. Sayın seyirciler, Toplumcu Demokrasi Partililer beşinci olan kurultay için bugün Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Kültür ve Kongre Merkezi'nde toplandı. Başkanlık için iki aday bulunuyor. Biri mevcut başkan Cemal Özyiğit, diğeri ise Gazi Mağusa İlçe Başkanı Mustafa Emiroğulları. Gün içinde yapılan konuşmalarda neden aday olunduğu anlatıldı, eleştiriler yapıldı, cevaplandı. İşte gün içinde yaşananlar. Toplumcu Demokrasi Partisi'nin beşinci olağan kurultayı İlkem, İdealim, Geleceğim sloganıyla Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Kültür ve Kongre Merkezi'nde toplandı. Kurultayda C T P, S D P, K S P ve B K P ile sivil toplum örgütü temsilcileri yanında Güney Kıbrıs'tan AKEL, DİSİ, EDİ ve Yeşiller Partisi'nden temsilciler konuk olarak yer aldı. Kurultayda yirmi sekiz Haziran tarihinde kabul edilen tüzük değişikliği paket olarak oylanıp oy birliğiyle kabul edildi. T D P kurultayında Cumhurbaşkanı Akıncı ve ekibine güvenle Birleşmiş Milletler parametreleri çerçevesinde federal çözüm isteyen, T D P'nin benimsediği evrensel değerlerle örtüşen, toplum liderlerinin de onaylayacağı adil ve kalıcı çözüm metninin referanduma sunulması halinde her iki toplumdan da evet çıkması için çalışma yapmak üzere parti meclisinin yetkili kılınmasını içeren karar tasarısı da oy birliğiyle kabul edildi. Kurultayda ayrıca faaliyet ve mali raporlar okunup aklandı. Kurultayın açılışında Yıltan Taşçı ve Adamos'ta birlikte konser verdiler. Cemal Özyiğit T D P Genel Başkanı olarak yaptığı açılış konuşmasında Kıbrıslılar olarak bu güzel adada geçmişte kaderimizi değiştirecek önemli hatalar yaptık. Bu hatalar bizlere yıllarca süren ayrılığa ve bu kaotik ortamda kaybolan nesillere mal oldu dedi. Özyiğit bu yazgıyı değiştirmenin zamanının geldiğini, şimdi Kıbrıslıların el birliğiyle ortak yuvalarını kurma ve bu yuvada yaşayan tüm insanları yüceltme zamanı olduğunu kaydetti. Özyiğit kurultaydan hemen sonraki dönemde süreci sahiplenecek ve barış ateşini yeniden yükseltmek için yollara döküleceklerini kaydetti.
Ama artık bu yazgıyı değiştirmenin zamanı gelmiştir değerli kardeşlerim. Şimdi Kıbrıslıların el birliğiyle ortak yuvalarını kurma ve bu yuvada yaşayan tüm insanları yüceltme zamanıdır.
Türkiye'den gelen suyun yönetimi konusuna da değinen Özyiğit, T D P Türkiye'den gelen suyun öz kaynaklarımızla yönetilmesinden geri adım atmayacaktır. Eğer suyu kendimiz yönetmek istiyorsak önce bedelini ödemekten kaçınmayacağız ki su bizim olsun dedi.
Kurultayda daha sonra başkan adayları üyelere hitap etti. T D P Genel Başkan Adayı Mustafa Emiroğulları bir takım sıkıntılar olduğu için aday olduğunu dile getirerek partinin eksiklikleri konuşulmazsa bir yerlere varılamayacağını, partinin ilerleyemeyeceğini söyledi. Emiroğulları faaliyet raporunda partinin kuruluş aşamasında yer almış kişilere yer verilmemesini kabul edemeyeceğini kaydetti.
Siyaset yapmak doğru değildir değerli arkadaşlar. Siyaset çünkü sokaktadır. Siyaset çünkü dip karpazdadır. Siyaset çünkü Yeşilırmak'tadır. Siyaset çünkü Girne'dedir. Siyaset sadece Lefkoşa'da değildir. Ve geriye dönüp baktığınız zaman, geriye dönüp baktığınız zaman göreceksiniz ki bu partinin kökleri, bu partinin tohumları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her bölgesindeydi. Ama ne yazık ki bugün baktığım zaman bu ülkede yüzde yirmi, yüzde otuz örgütlenmeyle Toplumcu Demokrasi Partisi istediği kadar iyi siyaseti yapsın, istediği kadar muhalefet yapsın, eğer sizin örgütünüz yoksa, eğer siz konuşmaya gittiğiniz zaman kahveye orada birileri yoksa, siz kaçtıktan sonra sizi konuşacak birileri yoksa, siz o bölgede hiçbir zaman istediğiniz kadar başarı yakalayamazsınız. Ben adaylığımın en önemli noktalarından bir tanesi yeni bir vizyon, yeni bir misyon. Değerli kardeşlerim, ben Toplumcu Kurtuluş Partisi'ne dönmenin zamanı geldiğini buradan sizinle söylüyorum ve bu uğurda da eğer seçilirsem parti içindeki çalışmalarımla partideki arkadaşlarımın, üyelerimin, yönetimin ve yapacağımız bir referandumla eğer Toplumcu Kurtuluş Partisi'ne dönme kararı çoğunlukla çıkarsa bu uğurda elimden geleni yapmaya yeni dönemde çalışacağım.
Daha sonra diğer aday Cemal Özyiğit söz aldı. Özyiğit, her yerde konuşmak yerine önemli olanın gereken yerde konuşmak ve elini taşın altına koymak olduğunu söyledi. Ülkede yeterince örgütlenemediklerinin eleştirisinin doğru olduğunu belirten Özyiğit, olaylara tersten bakılırsa da Lefke'de yirmi sekiz yıl sonra örgüt kurduklarını, Karpaz'ın en ücra köşesinde Sipahi'de örgütlendiklerini söyledi.
T K P'nin ilke ve ideallerini benimseyen, o uğurda bir yol izleyen birisiyim. Ve o uğurda bir takım bedeller ödeyen de birisi. T K P daha sonra arzu etmediğimiz yerlere geldi maalesef. Ve bir B D H sürecini hep birlikte yaşadık. O dönemi yaşayanlar bilirler. Pek çok arkadaşım B D H sürecinde bu partiye katıldı. Ve maalesef daha sonra bölünmeler, parçalanmalar, bir baktık ayrılık yaramıyor. Ben gene bir kamu görevlisi olmama rağmen T K P saflarında kalıp mücadele edenlerden biri oldum. T K P'de kalan arkadaşlar biliyor ve T K P adına şimdi elinizde bulunan bu partinin programının oluşturulmasında program komitesinde görev aldım. Dolayısıyla T K P'nin adının değişmesine de karşı çıkanlardan biri oldum. Ama değerli dostlar, ondan sonra istesek de istemesek de birleşmek durumundayız. İşte birlikteliğin ürünü sizlersiniz. Birlikteliğin sonucu sizlersiniz. Birlikteliğin sonucu Lefkoşa Belediye Başkanlığı'dır. Birlikteliğin sonucu Akıncı'nın Cumhurbaşkanlığı'dır. Değerli yoldaşlarım, geri dönüş yoktur. Ha, birileri bizim dışımızda çatı partisi ister diye yeniden serüvenlere de kucak açacak değiliz.
Konuşmaların ardından oy verme işlemine geçildi.
Ahmet Çakıcı, Ahmet Şah.
Sayın seyirciler, liderler